Herkese merhaba. Pazarlama dünyasında sık sık duyduğumuz bir terim var. üç yüz altmış derece tam hizmet ajansı. Kulağa oldukça kapsamlı ve havalı geliyor, değil mi? Ama peki bu çarklar gerçekte nasıl dönüyor? Bugün gelin bu büyük makinenin kaputunu açalım ve Türkiye'den bir örnekle tüm parçalarını tek tek inceleyelim. En basit haliyle tanım şu, markanızın dijital dünyadaki A'dan Z'ye tüm ihtiyaçları için tek bir kapıyı çalmanız yeterli. Tıpkı bir evin inşaatındaki genel müteahhit gibi temelinden çatısına, elektriğinden boyasına kadar her şeyle ilgilenen bir yapı düşünün. Bu teoriyi pratiğe dökmek için de gelin Türkiye'den Atölye kırk beşin kapısını çalıp içeri bir göz atalım.
Ve incelememiz her şeyin başladığı yer olan Manisa'da Atölye kırk beş ile başlıyor. Bakalım bu yaratıcı atölyenin temelleri ne zaman ve nasıl atılmış?
iki bin dokuz. Şöyle bir düşününce bu tarih dijital dünya için resmen başka bir çağ demek. Sosyal medyanın daha yeni yeni filizlendiği, akıllı telefonların hayatımızın bu kadar merkezinde olmadığı bir dönem. İşte o zamandan beri ayakta kalmak demek, on yılı aşkın bir tecrübe ve dijital dünyadaki nice fırtınaya göğüs germiş olmak demek. Bu da onları sektörde gerçekten köklü bir oyuncu yapıyor.
Felsefeleri aslında oldukça net. Sadece göze hoş gelen estetik işler yapmak yeterli değil. Yapılan her tasarımın, her kampanyanın markanın kasasına ya da bilinirliğine somut bir katkı sağlaması gerekiyor. Yani bir yanda sanatçının yaratıcı ruhu var, diğer yanda ise bir mühendisin hesap defteri. İkisini birleştirmek marifet.
Peki, tamam da bu üç yüz altmış derece lafı pratikte ne anlama geliyor? Hangi hizmetleri kapsıyor? Gelin bu hizmet yelpazesini daha iyi anlamak için üç ana başlık altında inceleyelim. Her şeyden önce bir markanın dijital dünyada var olabilmesi için üzerine basacağı sağlam bir zemine, yani bir temele ihtiyacı var. Bu bölüm işte tam da o temellere atan hizmetlerle ilgili. Bu hizmetler markanızın dijital kimliğinin adeta temel direkleri. Web siteniz, internetteki dükkanınız, sizin vitrininiz, e-ticaret siteniz ise hiç kapanmayan yedi yirmi dört çalışan mağazanız ve özel yazılımlar. Onlar da mutfakta işleri inanılmaz hızlandıran, pek görünmeyen ama çok önemli olan gizli kahramanlar gibi.
Tamam, dijital evimizi kurduk, temellerimiz sağlam. Ee, şimdi ne yapacağız? Tabii ki misafirleri, yani hedef kitlemizi içeri davet edeceğiz. İşte bu noktada da pazarlama ve iletişim hizmetleri devreye giriyor.
Buradaki bütün olay doğru mesajı doğru insana tam da doğru zamanda ulaştırabilmek. S E O sayesinde insanlar sizi aradığında işte buradayım demenizi sağlıyor. Google reklamları o potansiyel müşterinin tam ekranının ortasına çıkmanızı sağlıyor. Sosyal medya ise o ilk tanışıklığı sıcak bir sohbete, hatta zamanla sadık bir dostluğa dönüştürme sanatı.
Dijitaldeki yerimizi aldık, kiminle nasıl konuşacağımızı da belirledik. Şimdi geldik o üç yüz altmış derecelik daireyi tamamlayan son ve çok kritik bir parçaya. Markanın görünen yüzüne, yani görsel ve fiziksel kimliğine.
İşte üç yüz altmış derece konseptinin bütün gücünü en net burada görüyoruz. Düşünsenize, logonuzdan ürün ambalajınıza, sosyal medyadaki videonuzdan müşterinize hediye ettiğiniz kaleme kadar her şeyin aynı dili konuşması. İşte bu tutarlılık hafızalara kazınan güçlü bir marka algısı yaratıyor. Daire tam olarak burada tamamlanmış oluyor.
Ne yaptıklarını anladık. Peki onları farklı kılan ne? Yani bu işi nasıl yaptıkları? Şimdi gelin ajansın kendine özgü değer önerilerine ve çalışma prensiplerine biraz daha yakından bakalım.
Aslında onların D N A'sı iki temel eksende şekilleniyor diyebiliriz. Disiplinli yaratıcılık ve pratik hız. Bir yandan modern ve özgün tasarımlar sunarken, diğer yandan iş disiplininden asla taviz vermiyorlar. Özellikle şu organize sanayi bölgesine yakınlık detayı çok ilginç değil mi? Bu sadece bir adres belirtmiyor. Aynı zamanda müşteriye ihtiyacın olduğunda anında yanındayız mesajı veren somut bir avantaj.
Son olarak tüm bu hizmetleri ve prensipleri bir arada tutan nihai amaca, yani ajansın misyonuna bakacağız. Her şeyin özünde yatan o neden sorusunun cevabı işte burada.
Ve işte her şeyin gelip bağlandığı o kilit cümle bu. Yaptıkları her web sitesi, çektikleri her fotoğraf, yazdıkları her metin aslında hepsi tek bir amaca hizmet ediyor: markayla doğru insan arasında anlamlı bir köprü kurmak. Bu cümle onların yol haritası, onların pusulası adeta.
Bu misyonun sahadaki yansımasıysa oldukça iddialı. Sadece Manisa'da değil, yerel ve uluslararası arenada da bir oyuncu olmak. Ve belki de en önemlisi sadece bir hizmet sağlayıcı değil, başarıyı hedefleyen markaların aklına gelen ilk ortak olmayı hedefliyorlar.
Bu vaka analizinin sonunda asıl soruyu Atölye kırk beş hakkında değil, sizin kendi markanız hakkında sormak lazım. Şöyle bir düşünün. Tüm bu dijital temeller, pazarlama çabaları ve görsel kimlik. Bütün bu parçalar markanız için uyum içinde bir orkestra gibi çalışıyor mu, yoksa her biri farklı bir telden mi çalıyor? Ve en önemlisi, markanız ulaşmak istediği o kitleyle gerçekten doğru dili konuşuyor mu?